Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Değil mi Bulut? Evet, devam edeceğiz. Ay dur, ters duyuyorum. Düzelteyim. Hadi o zaman havuza girelim. Değil mi? Evet. Haydi bismillah. Kız beni beklesene. Ay abla pardon, bir geçebilir miyiz? Ay düştüm ya. Woo! Ya dursana, su ıslatma. Pardon. Woo! Arkadaşlar baksanıza ne kadar güzel. Uf. Ya yarış yapalım. Tamam, yüzme yarışı. 2, 3. Başla. Kalkamıyorum. Bulut tamam, sen kazandın, gel çık. Yaşasın. Ben şimdi yemek alıp geliyorum, tamam mı? Tamam. Ben de şöyle şeye gideyim. Havlumuza gideyim. Oh be, dünya varmış. Şöyle şık şık. Yaşam. O bunlar çok güzel. Bir. Şimdi dondurma ister misin? İsteyim isteyim. Ki. Bunu şöyle koyalım. Sonra da yemek vakti geldi. Hadi bakalım. Yam yam yam. Oh ne güzel ne güzel. Çok ama çok ama çok ama çok ama çok güzel.
Ah. Tamam. Bu kadar mama yemek yeter. E şimdi ne yapsak? Bilmem ki. Güneş batmaya başladı. Gel birazcık doğa yürüyüşüne çıkalım. Yarın da markete gideyiz. Evet, buradaki marketler çok güzelmiş. Neden biliyorsun? Dudum. <laughs> E hadi o zaman eşyalarımızı toplayalım. Tamam. Hadi gel gidelim. Ay düştüm. Ay şimdi. Ben sana bir yer göstereceğim. Derdim derdim. Ya da yarın göstereyim. Ay dur. Heh. Derdim. Ben de derdim. O düştüm. Hoppa. Hoppa. Eşyalarımızı eve bırakalım. Evet. Ve dediğimiz yani otelimize bırakalım. Otelimiz dediğimiz yani odamıza bırakalım. Koş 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 koş. Seni kalk. Sabitleyeyim geliyorum. Gel. Oy geldim. İlk kim banyo olsun? Bilmem, ben uyuyayım. Tamam. Şey, eşyalarımızı şöyle yerleştirmeye gidiyorum ben. Çok yoruldum.